Bu ne lan?
İşte böyle. Güvendiğimiz dağlara kar yağdı. Büyük hayallerle, büyük ümitlerle gittiğimiz zengin duldan çıka çıka bu 500'lük çıktı.
Vay ne karı vay. Sana bunu mu layık gördü? Sen 500 liralık adam mısın? Yevmiyen kaça geldi biliyor musun?
Bilmez olur muyum arkadaş? Bedavaya gittik, bedavaya.
Ulan biz bu parayı garsonlara bahşiş diye bırakıyoruz be. Sen garson musun, komi misin?
Daha beteri, kaltak karı beni resmen dilenci yerine koydu.
Bana kalırsa sen bu karıyı pek tatmin edemedin galiba.
Sen ne diyorsun arkadaş, deli misin be? Kadın kollarımın arasındayken inim inim inliyordu. Erkeğim benim, erkeğim benim, bir tanecik erkeğim diye çıldırtıyordum onu.
Öyleyse bu karının suyu ısındı. Ona iyi bir ders vermeliyiz, tamam mı? Garson!
Buyur beyim.
Hesap ne?
70 lira.
Al üstü kalsın. Al al.
Sağ olun beyim.
Ah, benim sevgili erkeğim, biraz sonra nikahımız kıyılacak. Resmen karın olacağım. Bugün en mutlu günüm benim.